Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün on numara bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün güzel bir bilgisayar toplayacağız sizlerle beraber. E, bu bilgisayarımız on bin lira civarı bandında olacak. Hani o civarlarda olacak. E, kullanacağımız bileşenler önümüzde görmüş olduğunuz gibi. E, bu bileşenlerden ilk hangisiyle başlayalım? İlk anakartımızla başlayalım arkadaşlar. E, anakartımız Asus Prime B dört yüz elli M K iki marka modelli bir anakart. E, bu anakartı kullanmamızın en baş sebeplerinden birisi hem, e, Ryzen beş beş bin altı yüz işlemcimize uyumlu olsun, hem de ilerleyen zamanlarda overclock gibi işlemler yapacağımız zaman yani daha da rahat işimiz yarasın diye aslında bu anakartı kullanma gereği duydum. E, zaten şu anda ekranda görüyorsunuzdur videolarını. Gayet kaliteli, güzel bir anakart. E, şimdi hemen işlemcimize geçelim arkadaşlar. İşlemcimiz, e, fiyat performansı olan bütün sistemlerde kullanılan, e, Ryzen beş beş bin altı yüz işlemci. E, bunun neden kullandık? Fiyat performans. Arkadaşlar oyunlarda çok güzel performans veriyor. Ekstra orta halli renderlarda da gayet işinizi görüyor zaten. E, bu, e, hem altı çekirdek on iki threadlik bir işlemci arkadaşlar. E, otuz iki megabayt bir ön belleğe sahip. Bu ne demek oluyor? Yani işlemciye dayalı oyunlarda falan daha rahat akıcı bir oyun sağlıyor sizlere. Ve arkadaşlar bunun en başta kendi frekansı üç nokta beş gigahertz. Ama ve lakin biz bunu B dört yüz elli, e, chipsetli ve anakartla kullanarak dört nokta dört gigahertz hızlara kadar çıkarabiliyoruz. O yüzden çok kaliteli bir işlemci. Bunu geçtiğimde arkadaşlar, e, bunun yanında şu şekilde görmüş olduğunuz gibi M S I'ın, e, Armor serisinden R X beş yüz yetmiş a-, ekran kartımız var. Bunu tercih etmemin sebebi benim elimde vardı zaten bu sistemi toplamadan. O yüzden bunu kullanacağız. Tabi ilerleyen zamanlarda bir güncelleme yapıp R T X dört bin altmış tarzı bir hani ekran kartı takabiliriz. R X beş yüzün işlevlerine gelecek olursak arkadaşlar bu dört gigabaytlık versiyonu. E, gayet memnunum ben. Bu da bayağı yüksek performans veriyor. Zaten az sonra oyun testlerinde de göreceksiniz. E, dört gigabayt, e, yani bayağı iyi iş yapıyor yani. Bundan sonra arkadaşlar ekstra olarak RAM olarak da içinde yok ama, e, HyperX, e, Kingston HyperX, e, on altı gigabayt C L on altı değerlerine sahip olan RAM'ini kullanacağız. E, şimdi diyeceksiniz neden hani tek on altı aldın ya sekiz sekiz aldın? İlerleyen zamanda bir on altı gigabayt daha güncelleme yapabiliriz arkadaşlar. Hani onun için tek on altı aldım şu anlık. İlerleyen zamanda bir on altı daha eklersek işimizi görecektir. Bunun yanında arkadaşlar hani ek olarak, e, ne alabilirsiniz? S S D diyeceksiniz. E, arkadaşlar B dört yüz elli anakartımızda ise hani M iki S S D yuvası bulunuyor zaten. Normal masaüstü boyutlarında bir M iki S S D alırsanız takıp kullanabilirsiniz. Hani fiyat önemli değil. Onun için beş yüz liraya da var, bin liraya da var, iki bin liraya da var. Gigabaytına göre değişmekte. Gayet işinizi görecektir zaten. Evet arkadaşlar hani şimdi ben burada kasayı da koymak isterdim ama benim kasaya verecek param hani yok ve kasaya çok gerekli bulmuyorum. O yüzden çok eskiden kullanmış olduğum bir kasa vardı. Onu kullandım tekrar, yan kapağını söktüm. Ha bir de, e, bu Ryzen beş beş bin altı yüzümüzün arkadaşlar içinde kendi stok fanı ile geliyor.
Hani ilk zamanlar sizi götürür uzun bir süre. Bence bir seneye yakın götürür diye düşünüyorum. Ama ondan sonra hava soğutucu, yani uzun kule tipi soğutuculara veyahut da bir sıvı soğutma alırsak işimizi daha da iyi görecektir. Şimdi ise arkadaşlar e, aralarda zaten görmüşsünüzdür bunların videolarını. Şimdi bir oyun testimize geçelim. Bir de orada bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girdik. Nasipse bakalım, kulaklığımı da taktım. Şu anda arkadaşlar Sunset haritasında dört yüz küsür F P S alıyoruz. üç yüze düşüyor, dört yüze düşüyor. Oynayalım bakalım biraz. Sunset haritasını attı bizi. Arkadan biri sıkıyor bizi. Arkamızda at gibi biri geliyor. Lan. Aa, göremedim. Ha, bir de ayarlarımızı göstereyim ben size. Ee, grafik kalitesi ortada arkadaşlar. Hep ne düşüğe aldık ne yükseğe aldık. Bu şekilde bakalım, yani görüyorsunuz zaten F P S'imizi. Allah! Ah. Öldüremedim ya lan. Bunu bir tık oynayalım arkadaşlar. Buradan farklı bir oyuna geçeriz. Bir kişiyi öldürdüm. yüz otuz F P S'lerde. Ya tam göremiyorsunuz arkadaşlar. O olsaydı on numara olur da. Öldü. Adam öldü Müge Hanım. Ananı avradını. Ben çok iyi öldüm ama. F P S'i oradan göremiyorsunuz şu anda arkadaşlar. Şu anda yüz yirmi F P S, yüz otuz F P S civarlarında. Şöyle ben de ortada şöyle döndüreyim ekranımı. yüz yetmişi gördük sanki. yüz dokuz, yüz yirmi. Ya bu C S'de de bu şekilde F P S'lerle dolanıyor arkadaşlar. Hatta ben sadece yürüyeyim. yüz otuz, yüz kırk gördüğünüz gibi yüz kırk beş, yüz elli dört, yüz kırk beş. Ya bu tarz F P S'lerde yine aşağı düşmüyoruz. Hatta şöyle yapalım sizlerle arkadaşlar. Şimdi bir de bunun ayarlarımı göstereyim. Görüntü ayarları. Bir de pencereliği aldım bakın. Onda da bir tık şeyimiz var. Şu şekil etkin devre dışıymış dikey eşitleme özel. Geneli yüksekti arkadaşlar. Kaliteli. Ayarlarımız yüksekti arkadaşlar. C S G O'da yüz elliden aşağıda F P S görmedik. on numara. Şimdi bir de son F P S testimize geçelim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi son testimize geldik. Google'dayız. Ben Microsoft Edge kullanıyorum. Son kez bir deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı hızlanmış bu arada bu. Artık Chrome'dan daha hızlı. Şimdi burada kaç tane sekme açacağız bakalım. Basıyorum abi tuşa.
Şu anda gayet hızlı bir şekilde açılıyor. Zınk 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 zınk. Bence yeterli, çok da şeyini çıkarmayalım. Hemen bir tanesine giriyorum. Gördüğünüz gibi ben YouTube açıyorum. Tık. Hemen abi gir videoya. Hop. Videoya girdik abi. Jet gibi açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on numara bir sistem oldu. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Ee, güzel bir video oldu. Ee, güzel bir şekilde sistemimizi topladık. Eğer siz de bu şekilde bir sistem toplamak istiyorsanız açıklama kısmına zaten hepsiburada linklerini koymuş olurum büyük ihtimalle. Teknoloji videolarının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.